Merhabalar.
Merhaba. Evet. Ne için gelmişsiniz?
Benim adım Winnie ve benim çok dişim ağrıyor. Galiba dişim çekilecek.
Hmm. Onu biz bilmiyoruz. Hemen şuradaki odaya gidebilirsiniz. Şu arkanızda.
Ama ben dişçiden çok korkuyorum.
Hemen gidersiniz hadi.
Oo, peki biraz bana bilgi verebilir misiniz?
Nasıl?
Çok mu korkunç?
Yo.
Ne, ne olacak? Bu çiçeklerle mi çekecekler dişlerim? Aa, ne sevimli bir köpek ama şu anda seni sevemiyorum. Çünkü çok dişim ağrıyor. Biraz çikolatayı çok yiyip gece dişlerimi fırçalamadığım için şu anda cezasını çekiyorum.
Hmm. O zaman siz hemen arkadaki odaya gidin. E, dişçi size anlatır her şeyi.
Peki tamam. Bu sıra ne zaman bana gelecek acaba?
Hı, birazdan gelir.
Peki.
Hı hı. Winnie Bey, dişçi sizi bekliyor.
Uy, çok korkuyorum. Ben geldim.
Tamam, siz hemen şöyle oturun.
Nereye oturayım?
Şuraya. Hı, tamam, başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Ben dolaptan hemen eşyaları çıkarayım. Bir çekilir misin? Evet, ilk önce hmm, bu bir de hmm, bu gerek. Ay pardon, yanlış şeyi çıkardım. Hı, çıkaramadım. Heh, bu gerekecek.
Hadi çabuk ben. Aa, benim dişimin ağrısı geçti.
Ya hayır.
Ben gidiyorum.
Hayır, gidemezsiniz. Oturun.
Ama geçti dişimin ağrısı.
Yeniden ağrır o.
Oy, hadi o zaman çabuk bitirin.
İlk önce ilaçları sıkacağım. Dişin acımasın diye.
Tamam.
Şunu bir ay. Ağzınızı açar mısınız?
Oo.
Hı, tükürün yanınızdaki şeye, lavaboya. Tamam. Yalnız ben size. Şimdi şunu sıkacağım.
Tamam.
Tamam. Şimdi yine tükürün. Tamam. O zaman şimdi başlayabiliriz.
Oo.
Şunları ben bir koyayım. Hı. Tamam.
O eşyalar ne korkunç eşyalar var mı orada?
Şunu bir alayım. Çıkardım.
Hey, benim sanki biraz ağzım uyuştu gibi oldu.
Evet, uyuşacak biraz.
Aa, bu ara kadar hiç korkunç bir şey olmadı.
Şimdi şöyle bir. Böyle acıyor mu?
Acımıyor.
Böyle.
Aa, böyle de acımıyor.
Peki böyle. Tamam. Şimdi çürükleri ittirdim. Şimdi çekeceğim. Bir dakika.
Tamam.
Evet, ben hazır pamukları çıkarayım önce. Hemen. Pamuk.
Hadi ben çok canım sıkıldı burada. Uykum da geldi.
Pamuk almaya çalışıyorum. Uy. Tamam. Şimdi başlıyorum çekmeye.
Ey, çok korkuyorum.
Nerede pamuk? Ay, pamuk diyorum ya. Tamam. Hemen
Ay çok korkuyorum. O
çıkıyor. Ee, şu pamuğu yarım saat ısırın.
Babamı ısırayım.
Ha.
Ben şimdi seni ısıracağım.
Yarım saat ısırın onu.
Yarım saat nasıl ısırayım ben onu?
Pamuk düştü. Tamam, yarım saat ısırın bunu.
Kalkabilir miyim?
Kalk. Pamuğun düşüyor. Bir de iki saat yemek yeme, bir saatte su içme.
Ben kasaya gideyim. Oldu. Ben gidiyorum. Çok teşekkür ederim. O kadar da korkunç değilmiş.
Durun, parasını ödemediniz.
Ha, parasını. Para ödeyecek halim mi kaldı be? Vay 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 vay.
Tamam.
Kaç mini kuruş?
Bir dakika, hemen hesaplıyorum. Ee, elli mini kuruş.
Oo iyi.
Ha, pardon. Bu makine yanlış hesapladı.
Ha.
yirmi mini kuruş.
yirmi mini kuruş al. Şing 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 şing. Ayağımla ödedim yalnız parayı çünkü dişim acıyor ya. Elimle ödeyemedim, ne alakası varsa.
Tamam.
Hey mini köpek. Oo. Bir şey söyleyeceğim, ben yemek yemek istiyorum. Çok karnım acıktı.
İki saat yemek yiyemezsiniz.
Ne? İki saat nasıl dayanacağım ben?
Arkadan ben söylüyorum. İki saat yok.
Oo peki o da.
Bir saatte su yok.
Ne? Ama ben bir kertenkele.
Bir de yarım saat onu ısırın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam.
Diş çektirmek o kadar da korkunç bir şey değilmiş.
Evet.
Merhabalar, biz diş çekimine geldik. Ama önce ben geldim. Hayır, önce ben geldim. Hayır, ben geldim. Siz karar verin, önce kim geldi?
Siz oturun. Siz. Evet, siz.
Ben mi oturayım? Tamam.
Hı.
Aa, burada televizyon da varmış.
Evet, biraz izleyebilirsiniz. Siz ne yapacaktınız bu arada?
Oo. Ben e, dolgu yaptıracaktım dişime.
Hmm.
Dişim çürüdü ama çekilecek kadar çok çürümedi.
Tamam.
Dolgu yaptırayım ki çürüğü ilerlemesin.
O zaman siz e, yine şu arkanızdaki odaya gidin. Yani geçin.
Tamam, gidiyorum, bekleyin. Merhabalar dişçi. Ben daha önce dişçiye gittiğim için hiç korkmuyorum, biliyor musun?
Merhabalar. Hmm.
Dişime dolgu yapılacağını da biliyorum.
Tamam. Ben
Çünkü dişim biraz çürüdü.
biraz düz oturur musunuz? Da.
Onu artık siz ayarlayın.
Şimdi bakalım bir dişinize. İyice. Ağzınızı, ağzınızı açar mısınız? Tamam.
Açtım.
Şimdi ben <laughs>
Bademciklerim şişmiş mi? Ay pardon, ben dişçiye gelmiştim. <laughs> Bazen unutuyorum.
Tamam, şunu çıkarayım.
Uuu, dolapta neler varmış acaba?
Evet, hemen şunu sıkacağım. Ağzınızı açar mısınız?
Aa. Ne sıktın ha?
Tükürün, tükürün. Şunu da sıkalım.
Hmm.
<laughs> Allah gitti.
O.
Evet. Hı, tamam, başlayalım.
Bu dişçide ne güzel müzikler çalıyormuş böyle.
Evet. Hı. Bunu ne yapacaktık?
Evet, dişçi birazcık acelem var. Çabuk yaparsan bir toplantıya yetişmem lazım.
Evet. Tamam, şimdi dişinizi temizliyorum. Tamam. Şu hortum, hortumu ağzınıza tutar mısınız?
Tamam, tuttum.
Tamam. Tamam. Şimdi beyaz dolgu maddesi koyacağım. Dolgumu çıkarayım.
Tamam. Bu zaten dolgu olduğu için dişim hiç kanamıyor.
Diş çekimde sadece.
Kırt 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 kırt.
<laughs>
Heh. Tamam, galiba bitti.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Dur kalkayım ben.
Tamam.
Dolgum sanırım oldu. Ben kaç...
Yine iki saat yemek yemeyeceksiniz.
Tamam, iki saat yemek yemeyeyim de dolgumun donsun. Hey, televizyona çok dalma, sıra sana geldi hemşerim. Hey, kasacı gitmiş.
Ben buradayım.
Nereye gittin kasacı? <laughs> Ay ne sevimli bir köpek.
Tamam.
Ne kadar borcum?
Bir dakika bakıyorum. Şeyden bakayım, bazen unutuyorum.
Hı, durun. Adınızı söyler misiniz?
Adım... Adım Luna.
Tamam o zaman yazıyorum şuraya.
Biliyor musun ben bir minişim. <laughs>
Herkes. Evet.
Herkes miniş. <laughs>
Herkes değil de yani ben.
Ay ne güzel çiçekler varmış burada. Şu ne peki? Şunu ben bilemedim ne olduğunu.
Ne? Bu mu?
Evet.
Çanta.
Ay ne güzel bir çanta. Burası da çok güzelmiş. Bakalım neler var. Koltuklar var. Masa var. Televizyon var. Oo, çok güzel bir yermiş.
Evet ben hesabı e, ay, hesabı söyleyeyim.
Söyle hesabı.
Hmm.
Hey, sıra bana gelmedi mi hala?
kırk mini kuruş.
Ben mi ödeyeceğim kırk mini kuruşla?
Hayır o.
Ha pardon.
kırk mini kuruş.
Tamam ödedim. Şın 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 şın.
Tamam.
Ben gidiyorum. İyi günler.
İyi günler.
Sıra bana geldi mi?
Evet.
Evet ben geçiyorum.
Geçin. Dur oraya geçmeyin ilk önce kasaya.
Kasaya mı? Geçtim ya demin kasaya.
Ne yapacaksınız peki?
Ona dişçi karar verse olur mu ben bilmiyorum. Biraz dişim çürümüş. Belki protez yapar. Belki de dişimi çeker. Belki de dolgu yapar. Ona dişçi karar versin olur mu?
Nasıl karar verecek?
Ve dişçi o.
Siz geçin o zaman.
Sen burayı market market mi sandın? Burası dişçi doktor. Dişçi karar verir ona.
Tamam hadi geçin.
Tamam. Geçtim.
Geçtiniz mi? Tamam.
Sanki biraz ters oturdum ama.
Evet. Şöyle düzelir misiniz?
Siz beni oturtturuverin, ben biraz tedirginim.
Ağzınıza bana dönün ama.
<laughs> Ağzınızı tamam. Ben biraz maymun olduğum için çok muz yiyorum.
Sizin dişinizi dolgu yapmayacağız. Çünkü biraz fazla çürümüş. Protez diş takacağız.
Oo, protez diş mi takacaksınız?
Tamam.
Tamam.
Ben yine şey yapıyorum ve uyuşturacağım. Ağzınızı açın.
Ee,
Yanınızdaki lavaboya tükürebilirsiniz.
yanımda lavabom var benim, görmedim.
Şura.
Bana yardım eder misiniz? <laughs> Pardon, tüküreceğime pünkürmüşüm. <laughs> Hmm.
Tamam.
Evet. Dişçi. Ne dişçi nerede? Bu dişçi nerede ya?
Tükürün. Ben buradayım. <laughs> Ya ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum ben tükür, maymunlar tükürmeyi bilmez.
Ay, neyse ben. Lambalar çok iyi tükürür ama. Evet. Şimdi başlıyorum. Şu dişinizi şu biraz küçülteceğim yanlardaki dişinizi.
Ağzım acımıyor ama bir garip oluyor.
Tamam.
Hey.
Şimdi dişe takacağım. Şu cımbız.
Yeni diş mi takacaksınız bana?
Evet, şu cımbızı bir alayım. Evet, şimdi ben arkadaki dişi nasıl çıkaracağım? <laughs> Kılıklar düştü. Tamam. Kapatamıyorum. Hı, aldım. Şu an kapatabilirsiniz.
Gözümü mü ağzımı mı?
Ah, ağzınızı.
Siz dişte saçta kesiyor musunuz?
Hayır.
Biraz saçlarım da uzadı da.
Tamam, açın ağzınızı.
Ne yapıyorsun şu anda?
Dişi takıyorum.
Tamam.
Hı, taktım.
Hmm, bayağı da iyi oldu dişim. İşim galiba bitti.
Evet. Hı. Evet, iki saat yemek yemeyin. Su içebilirsiniz.
Peki, teşekkür ederim. Burada ne güzel bir dantelli örtüymüş. Hey, ben geldim. O sevimli köpek. Ne kadar benim borcum?
Hı. Heh, dur bakıyorum. Adınız neydi?
Adım Maymun Lipiş Lipiş. Ha, pardon. Adım Konga.
Tamam, yazıyorum. Tamam. Bu arada şunu alır mısınız? <laughs> Vurun demedim.
Vurur, ben de burun anladım. İyi hadi ben gidiyorum.
Durun, o benim çantam.
Ay pardon. <laughs>
Ee, elli miniş, elli miniş, miniş kuruş diyorum ya.
Tamam ben gidiyorum, sıkı.
elli mini kuruş.
Al sana yetmiş beş mini kuruş, üstü de senin olsun.
Al işte.
İstemiyorum üstünü üstünü ben. Sana bahşiş bıraktım.
Al.
<laughs> İyi hadi gidiyorum bari. Güle güle. Merhabalar.
Merhabalar. Evet.
Biz dişçiye gelmiştik. O Evet çok tatlı ama ayakta da bir duramıyoruz.
Ay, sen ne tatlısın.
Hı. Oy. Evet biz dişçiye geldik. Dişçinin müşterisi var mı?
Ne ya?
Hastası var mı?
Kimse yok şu ana kadar.
O zaman hadi gidelim oraya da dişçi bizim...
Siz ne yapacaksınız?
Bilmiyoruz, dişçi karar versin. Sen burayı şey mi sandın? Kuaför mü sandın? Ne yaptıracaksınız diye soruyorsun.
O zaman siz yandaki odaya geçin.
Yandaki odaya. Geçiyoruz.
Tavuk gel buraya. Hı. Hı. Merhabalar.
Merhaba.
Tamam. Ben şu dişinize bakayım isterseniz. <laughs>
Aa!
Hmm. Röntgen çektirilmesi gerek.
Röntgen mi? Tamam tamam. Çok severim ben röntgeni.
Hemen şu yandaki odaya gidiyoruz. Sen yardım eder misin? Peki.
Tamam gidelim hadi.
Buraya oturun. Da, anneniz nerede?
Annem biraz endişelendiği için Misafir odasına gitti.
Peki.
Orada.
Hemen.
Evet, ben burada bekliyorum.
Tamam. Şimdi şöyle.
Röntgenimi çeker misiniz?
Tamam, çekiyorum. Şöyle ağzınızı koyayım. Şimdi ben oraya bir kağıt koyacağım, durun. Ağzınızı açın. Tamam, koydum. Şuraya biraz durun. Tamam. Şimdi ben hemen geleceğim. Tütüt. Tamam.
Oo.
Bakayım.
Röntgen sonuçları ne zaman çıkacak?
Çıktı bile. Ama ilk ama ilk önce şunu yıkayacağız.
Aa, dur bir dakika. Tamam.
Hmm, röntgen sonucu iyi, bir şey yapmamıza gerek yok.
Hey, yaşasın, yaşasın. O zaman hadi gidelim.
Ama elbette daha sonra geleceksiniz.
Tamam, dişlerimi fırçalamama da gerek yok mu?
Var.
Oo, ben zaten diş fırçalamayı çok seviyorum.
Tamam o zaman.
Günde altmış beş kere mi fırçalayacağım dişimi?
Ay.
Kaç kere fırçalayacağım?
<laughs> Sabah, öğle ve yani gece.
Hmm, tamam. Sabahla akşam fırçalasam da olur mu?
Üç kere değil. Sabah, akşam, öğle. Sabah, öğle, akşam, gece. Neyse boş ver. Sen dört kere ya da üç kere.
Dört kere mi? O çok be.
O zaman üç.
Neyse.
Ama üst üste değil.
Alt alta. Hah.
Ah.
Hadi bakalım o zaman kasaya gidiyoruz.
Tamam.
Biz para vereceğiz mi?
Ben çantamı.
Hiçbir dişimiz falan çekilmedi.
Tabii ki. De anneniz. Anne anne hadi gel.
Annen orada uyuyakalmış galiba. Hadi bakalım gel hop. Anne paramı öde.
Bir dakika.
Kaç mini kuruş? Kaç mini kuruş? Aa, burada köpek var. Dişçi gitmiş, şey gitmiş.
<laughs> Buradayım.
Kaç lira vereceğiz?
Hmm, bakıyorum. Adınız neydi?
Adım... Adım Pamuk.
Kızınızın?
Yaparım herkese yamuk. Adım Çilek.
Kızınızın yani. Tamam. Yazıyorum. Tamam. Parayı da söylüyorum. yirmi mini kuruş.
Peki ödeyeyim. Ding ding ding. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.